Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Seferihisar'a bağlı Doğanbey ilçesinde turizm ve konaklama sektöründe hizmet veren Özbek Otel'e konuk oluyoruz. Yanımızda da firmamızın kurucusu ve markamızın sahibi, e, girişimci, iş insanı Sayın Ali Rıza Özbek ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Ali Rıza Özbek kimdir?
Ben Sivaslıyım, ilkokul öğretmeniyim. Bu bölgede on dört yıl öğretmenlik yaptım. Daha sonra üç dört tane kooperatif yaptım. Tüm arkadaşlarıma burada villa sahibi yaptım.
Çok güzel. Tabii inşaat ve emlak sektöründe de varız, öyle değil mi?
Tabii, tabii inşaat sektöründe varım.
E, bu anlamda peki e, turizm ve konaklama sektörüne nasıl girdik?
Kendi yerlerim olduğu için kendi yerlerime böyle bir sıkıntı vardı Doğanbey bölgesinde.
Hı hı.
İnsanların daha iyi hizmet alabilmesi için, daha nezih ve temiz bir apartta tatil yapabilmeleri için böyle bir sıkıntı vardı, zaruri ihtiyaç vardı. Bunu kendim gözle, gözlemlediğim için yapmak zorunda kaldım.
Aslında ihtiyaçtan doğan, değil mi?
Tabii ihtiyaçtan var. Evet.
Çünkü sonuç olarak burası e, yazlık bir bölge ve bu anlamda ihtiyaç da vardı ve sonrasında da e, mekanımız, işletmemiz oluştu.
Evet. Evet.
Şu anda da hali hazırda.
Ve bölgenin en, en temiz, en leziz yeridir.
Hı hı. E, bu anlamda özellikle e, hem doğayla baş başa, deniz manzaramız, muhteşem deniz manzarasıyla kendi evlerinde hissettikleri e, nezih bir işletme burası, değil mi?
Evet. Evet, tabii. Tabii.
Özellikle Seferihisar'a, Doğanbey Mahallesi'ne yol düşen herkesi bekliyoruz diyoruz ama nereye gelecekler?
Özbek Apart'ta.
Biz buradayız diyoruz, değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar, biz de sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.